Ajansay'dan herkese merhabalar. Evet, günlerden pazartesi ve haftaya çok güzel başladık. Sevcan bizlere güzel bir web sitesi yaptı. Sevcan, ne yaptık bugün?
Bugün deepcleaning.com.tr web sitesini bitirdik.
Harika. Evet, şimdi web sitemizi tanıyalım.
Deep Cleaning birçok sektörde hizmet veren bir firma.
Hı.
İnşaat, temizlik, emlak, dekorasyon.
Çok güzel. Önce slider tanıtalım istersen. Burada çok güzel stok fotoğraflarla slider oluşturduk.
Bütün sektörlerden slider'da yer verdik.
Hı. Güzel. Evet, çok tatlı renk kullanmışız burada gerçekten. <laughs> Evet. Aşağı doğru iniyoruz şimdi. Evet, firmanın hizmet alanları ile ilgili yapmış olduğu faaliyetleri tanıtan, ayrı ayrı sayfalarda oluşturmuş olduğumuz çok güzel bölümler, istatistiki bilgiler, firma hakkında kısa bilgiler, burada kurumsal olarak kendisini gösteren özelliklere sahip olarak tabii ki bizler firmanın bu hizmetleri en üst düzeyde yaptığını ifade etmemiz gerekir. O yüzden çok güzel web siteler yapmaktayız biz de. Burada siz de görmüş olduğunuz gibi firmanın bilgileriyle ilgili, istatistik bilgileriyle ilgili harika, evet. Her bir hizmet için burada dediğimiz gibi güzel güzel oluşturmuş olduğumuz bölümler var. İnşaat bölümüyle ilgili firmanın yapmış olduğu hizmetler, yaptığı projeler. Evet, bakın harika. Gerçekten seçilen resimler ve sitemiz çok hızlı. Siz de görüyorsunuz burada. Türkiye'nin en gelişmiş sunucularını kullanmaktayız bizler. Evet Sevcan, çok güzel bir web sitesi oldu. Web sitesinin sahiplerine hayırlı olsun diyoruz. Sevcan, sana da eline sağlık diyoruz. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere efendim.